Kana kırmızı rengi ne veriyor? Patates verir bizler. Kara lahana verir.
Ne bileyim, kırmızı meyveler <laughs> verecek.
Al yuvarlar.
Kanın kırmızı rengini e, düşünce olarak tabi bayrağımız veriyor.
Kırmızı rengini veren bilmiyorum.
Kana kırmızı rengi ne veriyor? Tantuni veriyor.
Al yuvar.
Vallahi bana bırakırsan ben rakı derim hacı. Çünkü benim içkim çok.
E, domates diyeyim.
Ee, çok güzel soru. Oksijen olmaz, imkansız bir şey. Mükemmel. Şu an rezil oldum, evet.
Kana kırmızı veren madde benim için uygun değil.
Kanın kırmızı veren madde. Kırmızı.
Cümleler verir arkadaşım kana kırmızıyı. Hangi cümle? <laughs> Meyveye benzeyen cümleler.
Kana kırmızı veren şey e, nar verir. Başka bilmem.
Karpuz. Hemoglobin.
Kana kırmızı renge veren madde elmadır. Ee, kirazdır. Domatestir.